Arkadaşlar merhaba, bu videomda size radyatör neden su eksiltir bunu anlatacağım. Hem de kanıtlı bir şekilde anlatacağım. Şimdi bu arabanın radyatörü su eksiltiyor, motor radyatörü, su radyatörü diyelim. Neden su eksiltir? Önce onu söylemeden önce benimkinin eksiltme sebebine bakın, kapaktan kaçırıyor arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Kapağın kenarlarından su kaçırıyor. Şöyle bir açsam soğudu mu lan motor? Yok. Aa, şey yapmamış, su eksilmemiş ama oradan su kaçırıyor arkadaşlar. Sonuçta kaçırıyor bu araba suyu ya. Kapak tırt. Yani benim kapak pek iyi değil. Oradan su kaçırmış, şuralarına su akmış, gördünüz mü? Şimdi radyatör neden su eksiltir biliyorsunuz mu arkadaşlar? Onu hemen kısaca anlatayım size ben. Ama öncesinde şunu söyleyeyim. Aşağıda açıklama kısmında Telegram kanalımın linki var. Telegram kanalımın linkine tıklayarak Telegram kanalıma katılabilir. Orada sohbet edebilirsiniz. Yani bana daha çabuk ulaşabilirsiniz. WhatsApp gibi bir şey anasını satayım işte ya. Ben de anlamıyordum da. Biri dedi ki abi dedi, Telegram kanalı açsana dedi. Oradan dedi daha iyi olur dedi. Ben de tamam kardeş dedim. Açtım, zor bir şey değilmiş. İşte WhatsApp gibi yazıyorsun, ekrana düşüyor Telegram diye ama numara çıkmıyor burada. Numara şeyi yok. O yüzden bana göre iyi bir şey arkadaşlar. Şimdi araba neden su eksiltir? Radyatör, motor, radyatör her neyse işte. Neden su eksiltir arkadaşlar? Buna bir bakalım. Öncelikle bakmanız gereken yerler suyun geçtiği yerler arkadaşlar. Su nerede olur? Burada olur. Şu kapak dandikse, kaçırıyorsa aracınızın motoru, radyatörü su eksiltir. Radyatörde, şu gördüğünüz radyatörde bir sızıntı varsa, eskiyse, çatlaksa, hortumlarında bir şey varsa su kaçırır arkadaşlar. Ona keza şurada radyatör hortumu bulunur. Şu gördüğünüz radyatör hortumu arkadaşlar. Bu hortum eskidiyse su kaçıracaktır. Yani çatlar, kenarlarından, şuralarından, buralarından su kaçırır. Şu hortumların hepsinden su geçer arkadaşlar gördüğünüz. Şuradaki gördüğünüz tüm hortumlardan neredeyse hepsinden su geçer. Bu hortumlara bakın. Bunlar fiziksel olarak bakmanız gereken yerler arkadaşlar. Eğer aracınız LPG ise LPG regülatörüne şuna bakın arkadaşlar. Bunun içinden sıcak su geçer. Motor suyu doğrudan bunun içinden geçer. Bunun etrafında bir su sızıntısı var mı? Ona iyice bakın. Başka neden eksiltir? Bir de arızalardan dolayı eksiltir arkadaşlar. Şimdi Hiçbir yerde su kaçağı yok ama benim arabam su eksiltiyor diyorsanız, su kaçağı olmamasına rağmen su eksiltiyor diyorsanız tam değil de hapı yuttuğunuzun belirtisidir. Ha, öncesinde şeyi söyleyeyim işte devir daim pompasından suyun geçtiği yerler, termostat bağlantılarından. Devir daim pompası da şey yapıyor. Özellikle Tofaşlarda devir daim pompası çok çok çabuk su kaçırmaya meyilli arkadaşlar. Bunlara baktınız bir şey yok. Devir daim pompasında bir şey yok. Termostatta, hortum kelepçelerinin kenarında hortumlarda bir şey yok. Kapak kaçırmıyor, radyatörde sızıntı yok. Ama benim arabam su eksiltiyor diyorsunuz. O zaman hapı yuttuğunuzun belgesini almış bulunuyorsunuz arkadaşlar. Hapı yuttunuz derken maliyetli yani. Neden maliyetli kardeşim diyeceksiniz şimdi bana. Söyleyeyim. Bu radyatör suyu neye yarıyor biliyor musunuz? Motorun sıcaklığını sabit tutmaya yarıyor arkadaşlar. Buradaki su sadece burada geçmiyor yani motorun içine gidiyor bildiğiniz üzere. Şurada kapağın arasında bakın şu iki bağlantı noktası var ya arkadaşlar bakın. Burada üst kapak contası bulunur. Silindir kapak contası da adı verilir. Eğer o yandıysa aracınız su eksiltir. Niye? Çünkü o contanın suyu yanma odasına sızdırmaması gerekir. Eğer yanma odasına su sızarsa aracınız hem su eksiltir hem hararet yapar. Bu 3-4 bin liraya hallolacak bir arızaydı. Şimdi üst kapak çatla, yüksek hararet, eskiyen kapak, kapağın çatlamasına neden olur arkadaşlar. Şu kapak dediğimiz şu bujilerin falan bulunduğu kapak budur arkadaşlar. Enjektörler, bujiler bunun üstünde bulunur. Şöyle nasıl desem, o kapak çatladığı zaman su içinde su kanalları var ya, yanma odasına gider. Aracınız su eksiltir arkadaşlar. Bu da ikinci bir tamir yöntemiydi. En düşüğü 7-8 bin liraya mal olur. Yani ikinci bir şeydi. Su kaçırmasının en kötü olasılığıydı. Üçüncüsü ise bunu örüyorlar arkadaşlar sanayide. Kaynatıyorlar, bir lehimliyorlar, bilmem ne yapıyorlar da düzen tutmuyor. Eninde sonunda değiştiriyorsunuz onu. Son olarak ise aracınızın su eksiltmesinin sebebi motor bloğunda çatlak olması. Motor bloğu dediğimiz silindirlerin, krank milinin vesaire vesaire hepsinin içinde bulunduğu demir bloktur arkadaşlar. Bazılarında alüminyumdur. Eğer bu da çatlarsa aracınız su eksiltecektir. Bu da en pahalısıdır. Şu motoru kaldırıyorsun, atıyorsun, kapağı alıyorsun tabii, içindeki üstünde kullanabileceğin parçaları alıyorsun. Atıyorsun, rektifeye sokuyorsun, taşlıyorsun, kranklıyorsun, bilmem ne yapıyorsun, tornacıya gönderiyorsun, ıvır yaptırıyorsun, zıvır yaptırıyorsun. Anlayacağım motor yaptırıyorsun arkadaşlar. Bu da en pahalı Sebebiydi aracın motorunun su eksiltmesinin arkadaşlar. Bu yüzden öncelikle kaçak arayın, ucuz yollar. Hortum mesela pahalı değil, kapak pahalı değil. Radyatörü lehimlettirirsiniz, kaynattırırsınız. Bir şeyler yaparsınız. Devir daimden mesela, devir daimsa devir daim pompasını değiştirirsiniz vesaire vesaire. Ama contaysa contayı değiştireceksiniz. O da pahalı. Kapaksa kapağı değiştireceksiniz. Yani motor bloğuysa motor yaptıracaksınız. Evet arkadaşlar, size radyatörün su eksiltmesinin sebeplerini anlatmaya çalıştım. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim.